Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Küresel piyasalarda gevşeme hareketliliği devam ediyor. Dolar endeksi güçlü duruşunu devam ettiriyor. Bunlara rağmen hala dik duran bir BIST grafiği var. Bitcoin tarafında önemli bir destek alanı olan yirmi beş bin hala kırılmış değil. Önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor hafta ortasından bakalım. Evet, öncelikle Bitcoin tarafına bakacak olursak burada günlük anlamda özellikle hala bütün ortalamaların altında seyrediyoruz. Bundan dolayı net şekilde şunu söyleyebiliyorum. Hala Bitcoin tarafında pozitif bir eğilim içerisinde değiliz. Bizim Bitcoin tarafında pozitif bir eğilim içerisine girmemiz için daha öncesinde belirttiğim gibi şu alanda hem bir direnç noktası vardı. Nereydi? yirmi sekiz bin sekiz yüz bandı. Hem de M A iki yüzümüz vardı. M A iki yüzümüz biraz daha yükseldi. yirmi sekiz bin dolarlara dayandı. Bundan sonraki süreçte yirmi sekiz bin dolar bandı bizim için kritik eşik arkadaşlar. Buranın üzerindeki kapanışla birlikte aslında net bir yükseliş sinyali almış olacağız. Ve en önemli özelliği buranın ne? Bütün ortalamaların üzerine taşımış olacak bizi ve şu alandaki yatay alandan, yani şuradaki akümüle alandan bizi dışarı çıkarmış olacak. Bundan dolayı bu alan bizim için kritik eşik. Bu alan kırılmadığı sürece herhangi bir yükseliş hareketliliği beklemiyorum. Daha garantili bir noktada bu alanda yirmi sekiz bin sekiz yüz bandı olacaktır. Burası kritik bir destek alanı olacak bizlere üzerine atmamızla birlikte. Evet, peki şu anda grafikte ne var dersek tabii ki düşüş eğiliminde devam eden bir Bitcoin grafiği görüyorum. yirmi beş bin dolar bandı şu anda yine potansiyel hedef konumunda demem mümkün. Kısa vadede baktığımda da aslında durumda çok bir değişiklik yok. Bu alanda henüz bir yükselen tepe görebilmiş değiliz. Kısa vadede ilk yükselen tepeyi görebileceğimiz yer yirmi altı bin üç yüz elli bandı. Buranın üzerine atmadığımız sürece burada aslında bir gevşeme hareketliliğin devamını beklememiz mümkün. Ve yine bu alanda gevşemenin devamı için de yirmi altı bin bandının altındaki kapanış gerekiyor. yirmi altı bin bandının altındaki kapanışlar buradaki hareketliliği de bir nebze olsun hızlandıracaktır. Şu an için kısa vadede de uzun vadede de, daha doğrusu orta vadede diyelim, uzun demeyelim. Orta vadede de beklentimiz yirmi beş bin dolara doğru gelebilecek hareketlilik. Zaten burası çok kritik bir eşik arkadaşlar. yirmi beş bin dolar bandı kırılırsa bu alanda ciddi düzeltme hareketlerinin devamını bekliyoruz. Ee, peki hocam ne yapacağız? Bu düzeltme hareketleri geldiğinde nasıl bir yol haritası izleyeceğiz? Bununla alakalı da birkaç soru geldi. Hani short pozisyonları taşımaya devam edeceğiz? Nereden kapatacağız vesaire, bunlarla alakalı çok soru var. Ben çok net söylüyorum arkadaşlar. yirmi iki bin dolar gelirse mesela bu alanda yirmi iki bin dolar bandında pozisyon azaltacağım.
Aşağıda yirmi bin dolar gelirse pozisyonlarımı tamamen kapatırım ve bir tık aşağısı gelirse on dokuz bin dolar vesaire gelirse on dokuz yirmi bin, hatta yirmi bin de dahil buna long pozisyonlara geçiş yapacağım. Yani benim şu anda izleyeceğim strateji bu olur. E, ve şu alanda zaten mükemmel bir kar ettiğimiz için e, burada beri taşıdığımız e, pozisyonlarda çok ciddi bir kar ettiğimiz için bu alanda o karlarla birlikte alacağımız long pozisyonlar bizim karlılığımızı inanılmaz derecede artıracak. E, bu yüzden ben önümüzdeki süreçte böyle bir e, strateji izleyeceğim. Şu anda e, tabii ki kısa vade tutmuş olduğum pozisyonlardan bahsetmiyorum. Kısa vadeleri genelde yirmi beş binden kapatıp yukarıda yirmi yedi bin bandına ulaştığımızda e, açmaya çalışıyorum tekrar tekrar. E, şu anda burada hani uzun vade yüzde üç ayırdık ve bunu on on beş kaldıraç taşıyalım dedik ya ta yirmi sekiz binlerden. Şimdi oradan beri gelen pozisyonları yirmi iki bin dolarda azaltmaya başlayacağım. Daha aşağılara geldiğinde yirmi bin dolar bandını gördüğümüzde pozisyonları ben tamamen kapatmayı düşünüyorum. Çünkü benim için beklentim dahilinde buranın aşağısı yok. Yeni bir dip yok. Bundan dolayı o kazandığımız parayla daha yüklü bir long pozisyon denemesine gireceğim. Tabi o an piyasa koşulları bize neyi gerektirir? O an konuşmak lazım. Şu anda benim kafamdaki strateji bu. Ha, burası gelir mi? Umarım gelmez. yirmi beş bin bandı bizim için güzel bir destek oluşturur ve buradan yukarıya döneriz. Çünkü yılbaşından beri konuştuğumuz destek alanı yirmi beş bin dolar. Buranın üzerine attıktan sonra yirmi beş bin dolar bundan sonra kırılmayacak demiştik. Bakalım, e, yirmi beş bin dolardaki destek umarım bizi utandırmaz önümüzdeki süreçte. Bitcoin tarafında şu anda aslında ekstrem bahsedebileceğimiz bir şey de yok. Hemen hızlıca aslında burada nereye geçebiliriz? Bitcoin dominansına geçebiliriz. Bir diğer husus da aslında şurada. Ee, burada hala düşüş trendi devam ediyor. Google Trendlerde Bitcoin araması yaptığınızda düşüş trendinin devam ettiğini net şekilde görebilirsiniz. Ee, önümüzdeki süreçte yirminin üzerine attığı noktada bence artık altcoin'ler içinde hareketlilik başlayacaktır arkadaşlar. Ee, burada Google Trendlerde yani Bitcoin'in, e, Google'da aratılmasına baktığımızda hala bir düşüş eğiliminde, yani burada bir yükseliş gösteremedi. Önümüzdeki süreçte dediğim gibi burada bir dönüşüm sinyali aldığımız anda, e, ne göreceğiz arkadaşlar bu defa? Yukarı yönlü, e, altcoin'lerin hareketinin başladığını görmüş olacağız. Henüz, e, burada da bir hareketlik yok. Çok kişi takip etmez bu veriyi de. E, benim nazarımda önemli bir veri.
Evet, gelelim Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansında da burada hala bir düşüş eğilimi olduğunu söylemek mümkün değil. kırk dokuz nokta seksen bandının altında bir kapanış görürsek günlük anlamda burada e, gevşeme hareketliği devam eder. Bu da altcoin'leri bir nebze daha aslında pozitif ayrıştırır Bitcoin'den. Şu an için, şu an için e, tabloda yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor. Hedef elli iki bandı benim için ve e, umarım elli iki bantlarında üzeri gelir ve altmış bandına devam eden bir e, Bitcoin grafiği görürüz. Altcoin'lerde ciddi düzeltme hareketleri devam eder ve inanılmaz derecede ucuz fiyatlardan altcoin toplama fırsatı ediniriz. Hemen geliyorum Dow Jones grafiğine, hatta ondan önce dolar endeksine. Dolar endeksinde kırılımdan sonra net yükseliş hareketliliği devam ediyor. Buradaki kırılım kritikti dediğim gibi, bu kırılımdan sonra yukarı yönlü hareketlilik e, net şekilde devam ediyor. Şu anda ilk hedef noktamız e, yüz sekiz nokta elli bandı diyebiliriz. Bu bant alanı şu anda ilk potansiyel hedefimiz ve buranın üzerinde de gelecek hareketlilikle birlikte yüz on beş bandı yine bizim potansiyel hedef halimiz, hedefimiz haline gelecek. Hatta bu alanda ne dedik? Şurada bir ikili tepe yapma potansiyelimiz var diye konuştuk arkadaşlar. Bakalım hep birlikte bu bandı gözlüyor olacağız. Dow Jones grafiğinde de burada gevşeme hareketliliği devam ediyor. Potansiyel hedefimiz otuz iki bin sekiz yüz bandıydı. Bu hedef doğrultusunda devam eden bir Dow Jones grafiği var. Ortalamaların altına da sarkmış durumda. Dow Jones tarafı da düzeltmesine devam ediyor. Aslında baktığımız zaman bütün dünyada ciddi bir düzeltme hareketi var. Sadece ayakta duran ne var? E, petrol var, doğalgaz var ve bazı emtia ürünleri var. Onun dışında bir tek BIST var arkadaşlar. E, geri kalan bütün ürünlerde düzeltme hareketliliği devam ediyor diyebiliriz. Altın tarafında e, zaten şu kapanışın tehlikeli olduğunu konuştuk. Burada yine bir tehlikeli kapanış oldu ve aşağı yönlü süzülen bir altın grafiği e, görmeye başladık. Burada zaten bu alanı eğer bin dokuz yüz on sekiz altında bir kapanış yaparsak fake out olarak değerlendirmemiz gerekiyor diye konuştuk ve bu alandaki kapanıştan sonra altın tarafında da ciddi bir düzeltme geldi. Şu an için tablonun negatif olduğunu söylemek mümkün. Hedefte bin sekiz yüz yetmiş beş bandı var. Tekrardan değerlendirilebilir alan benim için burada bin sekiz yüz yetmiş beş bandı. Bir tık daha yukarıdan alayım dersen bin sekiz yüz seksen bandında burada değerlendirebilirsin. Doğalgazda yükseliş eğilimi devam ediyor. Bu alanda kritik bir noktaya geldik, direnç noktasına. Burada üç dolar bandını aşarsa artık dört dolara ilerleyen hareketi gerçekleştirecektir. İlk hedef üç buçuk, arkasından dört dolar bandı hedef konumunda olacak bizler için. Ee, bakalım doğalgaz burada hareketine net şekilde, kararlı şekilde devam ediyor. Tabi petrol tarafından bir tık geride kalmıştı. Ee, umarım bu açığı kapatır ve benim yüzümü kara çıkarmaz doğalgazda.
Ee, devam edelim. Gümüş tarafında da bir düzeltme hareketliliği var. Bu hareketlilikte de önümüzdeki süreçte ne bekleyebiliriz derseniz şöyle bir tabloya baktığımda yirmi iki kırk bandı yine gümüş tarafında da e, bir destek konumunda diyebiliriz. yirmi iki kırk bandının altında kapanışlar gelirse burada ciddi problem var. Tekrardan böyle on yedi on sekiz bandı on sekiz bandı potansiyel hedef olacak. Burada bir yükselen takozumuz var. Bu takozu aşağı yönlü kırmamızla birlikte düşüş eğilimi gümüş tarafında da artmış olacak. Tabi burada altının izleyeceği hareketlilik de önemli. Çünkü altının net şekilde bir takipçisi olacaktır gümüş burada. Ee, altın tarafında da negatif bir kırılım varsa bu alandaki hareketlilikten sonra şu düzeltme hareketini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi pozisyonlarınıza buna göre şekil vermeniz gerekir. En azından tedbirli olmanız şart. Evet, gelelim U S D T dominansına. Buradaki yükseliş hareketliliği de şu anda devam ediyor. Ee, daha üst bantlara gideceğiz mi? U S D T dominansında bir rekor kıracağız mı? Açık net bunu belirleyici şey arkadaşlar, Bitcoin'in yirmi beş bin dolarda tutunup tutunmaması şu anda kripto para takipçileri için e, bence en kritik eşik. Bitcoin yirmi beş bin doları mı kıracak, yirmi sekiz bin doları mı kıracak? Bu aradaki hareketlilik bizim için çok da bir şey ifade etmiyor. Biz bu aradaki hareketliliğe göre işlemlerimize yön vereceğiz diyebiliriz. Petroldeki yükseliş dediğim gibi devam ediyor. Net şekilde yukarı yönlü hareketliliğini koruyor. Bundan sonraki süreçte özellikle seksen sekiz, hatta şöyle bir tık daha yukarı seksen dokuz altında bir kapanış yapmadığı sürece bir düzeltmeden bahsetmemiz mümkün değil diyebiliriz. Burada net bir dibimiz var. Ee, yukarıda aslında kar satışı yapacağımız alanlardayız diyebilirim yine. Ee, bu alanda doksan üç bandı, doksan dört bandı ile yüz bandı arası bizim için, e, bir, e, kar alım noktası olarak değerlendirebiliriz demiştik. Buranın üzeri zaten ciddi anlamda piyasaları alt üst edecek bir hareketlilik olur. Umarım bu bandın üstü görünmez ama görünürse de dediğim gibi petrol tarafında yeni bir rekor konuşabileceğiz. BIST e, durdurak bilmeden yükselişini koruyor. Bu alanda aslında baktığımızda şöyle bir omuz baş omuz oluşturur mu beklentisi içerisindeydik. Lakin böyle bir omuz baş omuz gelmedi. E, burada kırmış olduğu destek seviyesini, daha doğrusu daha öncesinde direnç olan seviyeyi destek olarak tanımadı ve buraya aşağı yönlü kırdı ve tekrardan üstüne attı. O yüzden şu yedi bin dokuz yüz bandını bence bir masadan silelim. Çok bir işimize yaramadı diyebiliriz bura. Ee, onun dışında bu alanda ne bekleyebiliriz? Ee, şu an itibariyle baktığımda bu alanda bir ikili tepe görüntüsü oluşabilir. Ee, ben bu alandaki görüşümü değiştirmedim arkadaşlar. Netim hala BIST tarafı bence riskli. Ee, bu alanda kesinlikle kar satışı yapılması gereken bir noktadayız. Kalan miktarlar, yani uzun vade tuttuğunuz miktarlar devam edebilir. Yani kar satışını yaparsın, kalan miktar devam eder yoluna ama yeni bir alım için, sıfırdan bir alım için hiç makul bir noktada olduğumuzu düşünmüyorum. BIST tarafının ciddi anlamda riskli bir bölgede olduğunu düşünüyorum. Ee, önümüzdeki süreçte burada belki de on bin bandına yürüyecek bir BIST grafiği var. Lakin dediğim gibi e, bu riski almaya değer mi? Benim açımdan değmez. Çünkü benim param kıymetli arkadaşlar. Sizin paranız kıymetli mi bilmiyorum. Artık onu da siz E, tartıp ölçeceksiniz. Bu alanda risk almak için mantıklı değil benim e, param. Evet, yine bu alanda yedi bin yedi yüz bandında bir dip oluşturduk. Bu dibin kırılımı aslında buradaki düşüş eğilimini net şekilde başlatabilir de diyebiliriz. E, şu anda bence takip etmemiz gereken nokta burası olacak. yedi bin yedi yüz bandının altındaki kapanışlar BIST tarafında net düşüşü başlatabilir. Özellikle burada da ikili tepe yapmış olacağız. Formasyon da bunu desteklemiş olacak ve böylelikle düşüş hareketinden e, geçtiğimiz haftalara nazaran daha net şekilde bahsetmiş olacağız. Evet, onun dışında bahsetmediğimiz çok da bir şey kalmadı. Dediğim gibi açıklama kısmında da Quantfury linki var. O Quantfury linki ile birlikte kayıt olarak e, kriptoloji davet kodunda yazarak kaydolursanız iki yüz elli dolara kadar bir ödül alabiliyorsunuz. İşlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti yok Quantfury'de arkadaşlar. Bu yüzden aslında e, ben bütün long short işlemlerimi burada değerlendiriyorum. Aynı zamanda dediğim gibi e, sadece dolar tuttuğunuzda arkadaşlar e, Fed'in fa- vermiş olduğu faiz kararından sonra mesela e, sıfır nokta elli baz puanda Quantfury size faiz getirisi veriyor. Yani dolar olarak tuttuğunuz nakit kısmında Quantfury'de tuttuğunuzda e, dolar bazında bir faiz geliri elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. E, Fed faizinin üzerine sıfır nokta elli baz puanlık daha bir faizi Quantfury veriyor. Evet, onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.